Hep teras gibi oturma yok. İçkilerle miçilerle bir şeyler.
Ama içki çok var orada işte. Alevlendirip yakıyor.
Ha, içki olayı var he orada.
Tabii var.
Ha.
O içki zaten alevlendiriyor. 10 dakikada ciğer.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bu defa olumsuz bir canlı yayınla sizlerle beraberiz. Şu an efendim Artvin'deyiz. Artvin Köprübaşı burası. Jandarma, İl Jandarma Komutanlığı'nın hemen yan tarafı. Burada büyük bir yangın çıktı. Evet, görüntüde görüyorsunuz. Sağlık ekipleri, AFAD, itfaiye, polis, ambulanslar olay yerine geldi. Yaklaşık bir 20 dakika önce. Evet, büyük bir yangın oldu. Bir kafeteryada yangının çıktığı ilk aldığımız haber. İçeride birkaç kişinin olduğunu da duyduk ama yaralı var mı veya dilim varmıyor, ölüm olayı var mı bilmiyoruz. Birazdan bunları da öğreneceğiz sizler için. Evet, Artvin işte tam şurada. Üniversitenin olduğu bölge burası. Evet, büyük geçmiş olsun diyelim Artvin'e. Şu an ambulanslar bölgede, olay yerinde. İtfaiye yangına müdahale ediyor, soğutma çalışması yapıyor. Evet, sayfamıza yeni gelenler için hemen hatırlatalım. Artvin'in girişinde hemen Yeni Köprü mevki ışıkların olduğu bölgede bir kafeteryada büyük çaplı bir yangın meydana geldi ve bölgeye ambulanslar sevk edildi ve şehir merkezine giden ambulanslar var şu an. İtfaiye yine geliyor. Gördüğüm kadarıyla şehrin her noktasından ambulanslar şu an olay yerine sevk ediliyor. Evet, buradan da yukarıya giden ambulanslar var. Bir itfaiye aracı daha şu an şehir merkezinden aşağı doğru geldi. Evet, büyük geçmiş olsun diyelim Artvin'e. Ne yazık ki kötü bir gece yayını oluyor. Kötü bir geceye başladı Artvin an itibariyle, üzülerek ifade edeyim. Temennimiz can kaybı olmaması. Çünkü burası özellikle üniversite öğrencilerinin yoğunlukta olduğu bir bölge ve olay yerinde çok sayıda ambulans var. Evet, buradan gelişmeleri sizlere aktaracağız yine.
Evet, burası Artvin değerli dostlar. Artvin şehir merkezinin hemen girişi ve bir kafeteryada bir süre önce, yaklaşık bir 20-25 dakika önce yangın çıktı. Olay yerinde şu anda ambulanslar var. Dediğim gibi itfaiye yangına müdahale ediyor. Tam karşı noktadan sizlere bu canlı yayını gerçekleştiriyorum. Olay yerine yaklaşmadık çünkü kalabalık. Evet, ambulanslar yukarıdan yine hastaneden ambulanslar sevk ediliyor gördüğüm kadarıyla. Sürekli hasta taşıyorlar yukarıya. Umarım olumsuz bir durum olmaz. Çok daha kötü şeyler olmaz diye ümit ediyoruz. Bir can kaybı olmaz diye temennimiz. Evet. Şu an bir ambulans daha olay yerinden yukarıya çıkıyor. Ayrılıyor olay yerinden. Bölge hayli kalabalık. Dediğim gibi burası üniversite bölgesi olduğu için Artvin Çoruh Üniversitesi'ne çok yakın bir bölge. İl Jandarma Komutanlığı'nın hemen yan tarafı. Bir kafeteryada yangın çıktı. Şu an kafeteryanın içerisinde itfaiye ekiplerini ben buradan görebiliyorum. Canlı yayında tabii görmeniz çok zor bunu ama evet. Burası Artvin şehir merkezinin hemen girişi. Fiyat yetkili servisinin hemen yan tarafında Fabrika diye bir kafeterya değerli dostlarımız. Evet, büyük geçmiş olsun diyelim. Olay yerinde hala ambulanslar var. Yukarıya sevk edilen ambulanslar var. Artvin itfaiyesi burada. Polis ekipleri olay yerinde. AFAD bölgede. Evet, detaylar herhalde bir süre sonra ortaya çıkacaktır. Şu an çok fazla bir bilgimiz yok. Yaralılarla alakalı özellikle ambulanslar hastaneye gittiğine göre yaralılar var, bu kesin. Ama temennimiz bir can kaybının yaşanmaması yönünde sevgili izleyiciler. Evet. Artvin şehir merkezinin girişinde, üniversite bölgesinde bir kafeteryada yangın çıktı bir süre önce, biraz önce.
Ve olay yerine dediğim gibi ambulans, itfaiye, AFAD sevk edildi. Şu an müdahale ediliyor. Gördüğüm kadarıyla bir alev yok şu an. Soğutma çalışması yapılıyor. Ama tabii bir kafeterya olduğu için içeride kimse var mı yok mu diye muhtemelen kontroller yapılıyor. Evet. Üniversite hemen şu sağ kanadımızda şurada. Şurada üniversite. Burası Artvin Şehir Merkezi. Evet, burası da olayın meydana geldiği yer. Evet, lütfen arama yapmayalım arkadaşlar. Canlı yayındayız. Evet, sayfamıza yeni bağlanıp izleyen dostlarımız için hemen aktarmış olalım. Artvin şehir merkezinin girişinde üniversitenin olduğu bölgede bir kafeteryada yangın çıktı biraz önce ve olay yerine ambulans, itfaiyeler, ambulanslar sevk edildi. Biraz önce yine ambulanslar yaralıları hastaneye taşıdı. Burası yoğunlukta öğrencilerin olduğu bir yer. Şu an kafeteryanın üst katında itfaiye ekipleri inceleme yapıyorlar. Soğutma çalışması yapıyorlar aynı zamanda. Olay yerinde ambulanslar bekletiliyor. Evet, bizim de temennimiz aynı şekilde. Umarım can kaybı yoktur. Biz şimdi olay yerine biraz yaklaşacağız. Evet, şimdilik canlı yayını buradan durduralım. Biraz sonra bölgede olacağız ve oradan yine canlı yayın yapacağız. Hoşçakalın şimdilik.